Rehber Radyo Televizyon Medya Grubu bünyesinde bir ulusal T V, bir uydu radyosu ve dokuz yerel radyo kanalıyla yayın hayatına devam ediyor. Medya grubumuza üye T V ve radyolar şunlardır: Rehber T V, Diyarbakır'da Çağrı F M, Batman'da Aksa F M, Siirt'te Botan F M, Bingöl'de Bingöl F M, Van'da Serhad F M, Gaziantep'te Kervan F M, Adana'da Vuslat F M, İngiltere'de Davet F M, Almanya'da Vahdet F M. Rehber Radyo Televizyon Medya grubunda yer alan Rehber T V, ailenizin televizyonu şiarıyla İslam'ın ve Müslümanların gür sesi olarak yayınlarını sürdürüyor. Kuruluşundan bu yana birçok zorlukla birlikte yılmadan yoluna devam eden Rehber T V, zengin program içeriğiyle İslam'a ve Müslümanlara hizmet ediyor. Rehber T V'de güncel haberlerden siyasete, aile eğitiminden sağlığa, kadınlara yönelik programlardan çocuklara her gruba yönelik yayın yapılıyor. on iki Eylül iki bin on bir yılında Çağrı T V adıyla yayın hayatına başlayan Rehber T V, ilk günden bu yana samimi ve fedakar kadrosuyla kısa bir zamanda ülke içinde ve dışında beğeniyle izlenmeye başlandı. Rehber Medya Grubu üyesi T V ve radyo kanalları yayınlarında İslami hassasiyetleri koruyacağını vaat ediyor. Rehber T V, alternatif bir kanal olacağını, çocukların ahlaki erozyona uğramadan televizyon seyretmesini, gündemi ve gelişmeleri hiçbir çıkar ve endişe çıkmazına düşmeden şeffaf bir anlayışla sunacağını, konuşulmayanların konuşulacağını, sorunların masaya yatırılıp çözüm yollarının ekrana taşınacağını vaat ediyor. Her geçen gün daha kaliteli ve verimli bir yayın sunabilmek için gayret ediyoruz. Bu konuda izleyicilerimizin görüşlerini de önemsiyoruz. Dönüp geriye baktığımızda iyi bir mesafe kat ettiğimizi görebiliyoruz. Ancak bu mesafenin yeterli olmadığının da farkında olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Haber, aktüel, sohbet, gezi, belgesel, müzik vesaire programlarımızı her geçen gün zenginleştirerek kalitemizi arttırmayı hedefliyoruz. Aynı hassasiyeti radyolarımız için de gösteriyoruz. Tüm programlarımızda, reklamlarda, film ve dizilerde İslami hassasiyetleri muhafaza etmeyi temel ilke edindik. Ülke ve dünya siyasetinde İslam'ın ve Müslümanların maslahatını, birliğini her şeyden önemli gören bir anlayışla hareket ediyoruz. Attığımız her adımda, yazdığımız ve söylediğimiz her sözde İslam ve Müslümanların maslahatını hedefliyoruz. Böylesi yayınların özleminde olan insanlara bir umut olduğumuzun farkındayız.
Rehber T V Merkez Stüdyomuz İstanbul'dadır. Bunun yanında Diyarbakır, Batman'da da stüdyolarımız bulunmaktadır. TürkSat uydusu üç A Batı frekansından Asya, Avrupa ve Afrika'nın bir kısmında da yayın yapmaktayız. Bununla birlikte günden güne değişen ve gelişen teknolojik gelişmelerle yayınlarımızı daha fazla kitleye ulaştırmanın gayreti içindeyiz.